Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burcu.
Ben Yusuf.
Hepiniz yeni kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalımda yemek tarifleri olacak. Kek, tatlı, kurabiye ve benzeri şeyler olacak. Bazen kardeşimle çekeceğim videoları, bazen tek başıma çekeceğim. Bugün ilk videomu kardeşimle çekmek istedim. Yusuf işte dediğim gibi benim kardeşim. Bugün Yusuf'la beraber cevizli kek yapacağız. Malzemelerimizi sayalım. Şimdi malzemelerim 3 tane yumurta, 1,5 su bardağı şeker, 1 su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, 3 su bardağı un ve 1 su bardağı ceviz. Şimdi ilk önce yumurta ve toz şekeri koyuyorum. Sen de şekeri koy.
Ay, tamam. Hepsini mi?
Hı hı. Koy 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 koy. Tamam.
Elim.
Şimdi bunu beyazlayana kadar karıştıracağız.
Hı. Biz şu an ne yapıyoruz?
Biz şu anda cevizli kek yapıyoruz. Şimdi biz bu beyazlasın, hemen geliyoruz. Arkadaşlar şimdi tabii ki bu bu kadar bembeyaz olmayacak. Oldu neredeyse. Şimdi süt ve sıvı yağ ekleyeceğim. Yusuf'cum sen sıvı yağını ekle. Ben de süt ekleyeyim.
Hepsini mi?
Evet, hepsini dök. Ben süt koyayım, sen sıvı yağını koy. Tamam. Şöyle koyalım. Şimdi bunu biraz karıştırıyorum. Şöyle.
Aa, çok güzel oldu.
Evet. Şimdi ekleyeceklerim kabartma tozu, vanilya ve unu kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. İlk önce sen vanilyayı ekle. Ben de kabartma tozunu ekleyeyim. Al bakalım, bunları da koyalım. Şimdi bunları karıştıralım. Ve unu kontrollü bir şekilde, yani yavaş yavaş ekleyeceğiz.
Hepsini dökmeyeceğiz mi?
Dökeceğiz ama böyle mesela azıcık ekleyeceğiz, karıştıracağız. Sonra biraz daha ekleyeceğiz. Böyle biraz daha ekleyelim.
Aa, çok güzel bir şey oldu. Şunu ben dökeyim mi?
Evet, onu sen dökebilirsin. Şimdi unumu da koydum. Karıştırıyorum.
Oo, çok bembeyaz oldu.
Evet. Şimdi bunu ben böyle iyice bir karıştırayım.
Aa.
Bunu biraz karıştırdıktan sonra hemen geliyoruz. Evet, bunu böyle karıştırdım. Şimdi cevizimi ekleyeceğim.
Ben.
Yusuf, sen ekle bakalım.
Hepsini.
Hepsini dök. Dök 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 dök. Dur ver bakayım bana. Oo, nasıl taştı bak. Gördün mü?
Oo, çok güzel düştü.
Evet. Şimdi bir su bardağı cevizimi ekledikten sonra bunu ben şimdi iyice bir karıştırıp geliyorum. Bunu da böyle biraz karıştırdıktan sonra kek kalıbımıza dökeceğiz. Şimdi kek kalıbını alayım geleyim. Evet, şimdi ben bu kek kalıbını gördüğünüz gibi katı yağ ile böyle sürdüm. Bu da yapışmaması için, yani soğuyunca hemen çıkması için. Şimdi harcımı alıyorum. Kek kalıbımı böyle döküyorum ve zaten bu böyle şekilli bir şekilde çıkacak bundan pişince. Böyle iyice dökelim.
Kenarlarını çok kapat. Ve şurada birazcık kaldı.
Evet, orayı da kapatacağım şimdi.
Tamam.
Böyle cevizli harcımı döküyorum.
Çok yavaş yapıyorum.
Evet, dökülmesin diye. Şimdi hemen biz bunu dökelim, gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi ben kek harcımı döktüm. Önceden 180 derece ısıtılmış fırına şimdi bunu koyacağım. Şimdi kekimi soğumaya bırakıyorum. Soğuduktan sonra geleceğim. Evet arkadaşlar, kekim soğudu. Ben şimdi tabağın üstüne koydum. Şimdi inşallah hemen çıkacak. Bakıyoruz. Ve hemen çıktı gördüğünüz üzere. Şimdi hemen bir içine bakalım. Evet, kekim şu şekilde gayet güzel oldu. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bana destek olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.